Hello.
Merhaba. <laughs>
Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam. <laughs> Bugün Fransa videosu çekeceğiz.
Yani
Artık Fransa'ya vardık şu an.
evet, Fransa ile alakalı en azından bilgilerimizi aktaracağız arkadaşlar size.
<laughs> Kesinlikle o tünellerine girmeyin. <laughs> Hemen bununla başlamak istiyorum. Avrupa seyahati boyunca bütün paramızı neredeyse Fransa yedi. Yol, Fransa'nın yolları paralarımızı yedi resmen. Yedi yedi bitirdiler. Bütün paramızı oraya verdik.
Yani şimdi Fransa'nın yollarından ziyade e, biz şey tarafından girdik.
Çok pahalı.
Bu Alp Dağları mı? Öyle bir şey diyorlar. Yani Alp Dağları galiba. Alp Dağları'nın etekleriymiş daha doğrusu. Biz o taraftan girdik arkadaşlar. E, bu da nereye düşüyor? E, Milano'dan çıkıp yaklaşık bir üç yüz kilometre falan gittik. Ondan sonra İtalya'nın çıkışı gibi bir yer var. Yani Fransa'nın girişi. Tüneller var. Ee, biz o iç kısımdan gittik. Siz kesinlikle o iç kısımdan gitmeyin. Çünkü tünellerden geçmek zorundasınız. Ve tünellere verilecek paralar öyle size daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz otuz eurolar gibi falan filan değil arkadaşlar.
Aşırı pahalı. Sağlam para veriyorsunuz.
Yani sağlam para veriyorsunuz, vermeyin. Tavsiye etmem. Gidin Marsilya tarafından gidin.
Biz üzüldük yani o parayı verdiğimize. Başka bir yere bile gidebilirdik o parayla.
Evet. Çünkü güzel para verdik gerçekten, ciddi manada güzel para verdik.
Evet ve tünelleri o kadar uzun ki o uzunluk bitiyor, başka bir o kadar uzun e, tünel başlıyor ve yirmi tane rahat geçmişizdir tünel.
Tabii hiç yoksa tünel geçmişizdir.
Yani artık böyle ben o tarz yerlerde çok kalamayan bir insanım. Benim için aşırı zor geçti o, o yolculuk.
Hatta benim bir ağlarken bir videom var arkadaşlar.
Mahvoldum yani.
Tünelden geçerken. <laughs> Atsam mı atmasam mı bilmiyorum yani.
At at. Acılarını gerçekten yaşıyorsun orada.
Gerçekten acılarımı yaşıyorum orada. Ee, bir de şöyle bir durum var arkadaşlar, size söyleyeyim. Ee, şey. Yani ille paralı yollardan gideceğiniz diye bir kavram yok.
Yollarda.
Parasız yollar da var. <laughs> Evet, parasız yollar da var. Yani o yüzden
Ama parasız yollarda radara dikkat etmek gerekiyor değil mi?
evet, Fransa'da Türkiye'deki gibi şaplatan şeyler var.
Daha dikkatli gitmek gerekiyor oralarda.
Ya biz bunu her videomuzda bahsediyoruz. Artık diğer videolarda da bahsetmeyelim demek istiyoruz ama şey, yani cezalar çok yüksek.
Olsun.
Yani bin eurolardan falan başlıyormuş. Yani biz zaten bin euroya gezdik yani. <laughs> Yani düşünün.
Buradan da onu söyleyelim. Toplam bin euroya gezmiş olduk.
Yo, bin euro değil, sekiz yüz elli euroya gezdik arkadaşlar biz. sekiz yüz elli euro paramız gitti yani. Ee, sekiz yüz elli euro gezdik ama biz öyle çok istisna şeyler yapmadık. Gidip de orada paraşütle atlamadık yani. Öyle söyleyeyim size. Biz mümkün olduğunca şehri gezmeye çalıştık. Onun haricinde e, Fransa'ya girdik. E, tekrar söylüyorum. Kesinlikle Nice, Monaco, Marsilya tarafından girin şehre. E, yani o Milano'nun arka tarafından dolaşıp da bir şey var.
E, iç kısım var. O iç kısımdan gitmeyin. Tünellere gidiyorsunuz. Yani Alp dağlarının eteklerini tünellerle falan geçiyorsunuz. Kesinlikle oradan gitmeyin. Yani aşırı pişman olursunuz.
Hatta arabada çok çıkmamıştı.
Evet. Yani rakım farkı falan filan var.
Evet, bayağı.
Arabada zorlanıyor. Arabayı dinlendirmek istiyorsun.
Evet.
Durmaya yer yok. İki şerit yol.
Ve hep çok kıvrık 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 gidiyorsunuz.
Şey kıvrık kıvrık iki şerit. Arkadan tırlar geliyor. Yani duramazsın. Durmaya yer yok öyle. Hani durayım arabayı dinlendireyim.
Bir manzarası var. <laughs> O kadar. Onun haricinde tünele girdiğimiz zaten iş bitmiş oluyor.
Evet, tünellere girdiğimizde iş bitmiş oluyor gerçekten. Ee, biz Paris'e gitmedik arkadaşlar.
Biz kıyı kesimlerdeydik.
Yani e, biraz daha Fransa'nın güneyini gezmeye çalıştık.
Valon, Pontak falan oralara gittik.
Evet, çok müthiş yerler var. Biraz daha iç kısımlarda. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Aynen.
Biz Groningen'den geçtik. Groningen'i öyle bir gezdik. Arabayı park etmeye yer yoktu. Yine her zamanki gibi duramadık.
Evet.
Ondan sonra Lyon'un kıyısından geçtik. Bizim bir abimiz var, İbrahim abi.
Buradan sana selam olsun.
Selamlar. Hülya abla.
<laughs>
Ondan sonra çocukları. Ee, hepsine selam olsun. Bizi Lyon'dan çıktıktan sonra İbrahim abi geldi aldı sağ olsun.
Evet.
Ha, biz yolu kestiremedik artık. Ee, biraz da yorulmuştuk. Geldi sağ olsun o yani bindi karavana bizi hani yolu bildiği için onlara gittik.
Artık direksiyonunu o geçti. <laughs> De biraz rahatlamış oldu.
Evet. Ondan sonra bir de ben dört gün falan dört beş gün rahat ettim. beş gün falan orada kaldık. Fransa'da kaldık beş gün. Ee, ve iyiydi. Yani iyiydi derken çok çok iyiydi. Yani şimdi onlar yanımızda olduğu için kültürlerini anlamış olduk. Ee, yani değişik tatlardan tattık. Ee, yani bayağı iyiydi yani.
Tekrar oraya gidersek size oranın da detaylı bir videosunu çekeriz.
Sağ olsun bize her gün et yedirdi, her gün balık yedirdi.
Oradakilerle tanıştırırız.
Abi senin yüzünden kilo aldım, haberin olsun. Yani tura çıkarken amacım zayıflamaktı ama İbrahim abi sağ olsun dört beş günde bize et, balık, et, balık, et, balık yedire yedire. <laughs> Abi kusura bakma. <laughs> Ee, yani güzeldi. Bizim Valan Kontak diye bir kısım var. O, orada gezdik. Ee, mesela tarihi videolarını atacağız bu arada size.
Oranın küçük videosunu da paylaşırız. Çok güzel bir yer.
Bir de bir mağara vardı.
Hatta kano yapacaktık biz orada ama hava kötü olduğu için yapamadık.
Şansımıza hava kötü oldu.
İnşallah seneye gittiğimizde yapacağız.
Evet. Önümüzdeki sene inşallah yine o tarafa gideceğiz.
Olur da siz giderseniz ve hava güzel olursa mutlaka kano yapın.
Kesinlikle yapın.
Çünkü or- oraya kadar gidip kano yapmamak olmazmış. Sonra çok güzel bir mağara vardı orada. Mağaraya gittik. Kaç yüzyıllık bir mağaraydı. O, ne kadarlık bir mağaraydı. Onun da bilgilerini ve fotoğraflarını paylaşacağız.
Ya milattan öncesinin fosilleri falan filan var.
Evet.
Yani eee, eski çağda yaşayan insanlar falan filan var.
Muazzam. Ve ve evet ama şöyle bir şey, benim en çok dikkatimi çeken ve hoşuma giden taraf şu oldu.
Hani aslan avlıyorlar falan.
Müzeye giriyorsunuz.
E, herkesi grup grup alıyorlar. Kimseden çıt çıkmıyor. Yaşlılar olsun, tekerlekli sandalyede olsun, bastonlu insanlar olsun geliyorlar. Hani e, bizimkiler olsa hani oturduğu yerden kalkmaz yani. Sonra e, çok bir düzen halinde ilerliyor. Kimseden çıt yok ve o kadar güzel gezdiriyorlar ki.
Ha bir de
Çok güzel yani o düzene hayran kaldım.
bir de bir de şöyle bir durum var.
Muazzamdı.
Şöyle bir artınız var. Şimdi Fransa'da insanlar Fransızca harici çok fazla bir şey konuşmuyor. Ama eee, şeyde mesela o dediğim eee, mağaraya girerken, bu arada mağaranın ücreti çok büyük bir para değil.
Ay çok kibarlar. Evet uygun.
Eee, yani yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki euro on sekiz euro tarzı bir şeydi öyle. O otuz euro geçik bir şey değildi.
Aynen.
Eee, girerken size diyor ki yani İngiliz şey veriyor.
İngilizce mi konuşuyorsunuz, Fransızca mı? Ona göre e, iki dil kulaklığı var.
Heh,
Ben İngilizce, biz İngilizce kulaklığı aldık.
aldık.
Diğerleri Fransız kulaklığı aldı. Hani İngilizce bir beş altı grup İngilizce kulaklık verdiler.
Evet.
Yine aynı seri içinde geziyorsunuz. Sadece siz gezerken kulaklıktan da gez- gidip gezdiğiniz yerleri aynı zamanda dinliyorsunuz. Size oradan anlatıyorlar. Rehber anlatmıyor, kulaklık anlatıyor. Rehber de arada konuşuyor. Gösteriyor ışıkla falan. Çok güzeldi ya.
Evet. Bu arada mesela dünyada hemen hemen her, her insan, her kesim Fransızlar için şey derler. Çok egoistler, e, iticiler falan derler. Biz tam aksine yani Fransa'daki insanlar çok kibar.
Evet.
Gerçi Fransa'dan kibar bir ülke ama biz öyle bir iticiliğini falan görmedik.
Çok kibar. Bir şey isterken, bir şey söylerken mutlaka sonuna hani lütfeni ekliyorlar veya hoş geldin.
Evet.
Hani bir şeyi söylüyorlar. Bunları demeseler eksik hissediyorlar ve siz de demezseniz karşı tarafa bu kabalık olarak algılanıyor. Hatta en çok da ben şeye şaşırmıştım. Yolda gidiyorduk. Ee, bir motora biz yol verdik. Motorcu da ayağıyla böyle teşekkür etti, selamladı.
Evet.
Ee, iki yerden geçeceksiniz. Karşı taraf duruyor, sen duruyorsun. İkiniz de birbirinize yol veriyorsunuz. Hani çok kibarlar o yönden.
Evet, evet, evet. Mesela bir yere gidiyorsun hani e, geçiyorsun, e, şey ne mesela teşe- şey yapıyor. Ya e, kaldırımdasın mesela, iki kişi yürüyorsun. Tamam, karşıdan da iki kişi geliyor. Sen mesela sağ çekiyorsun. Sana teşekkür ediyor hemen.
Evet, kibarlar.
Bizim çok hoşumuza gitti. Biraz da Fransa hükümeti şey e, yani kendi halkına çok fazla yardım ediyor.
Evet.
Sosyal hayatını çok fazla ileride tutuyor.
Bir de şey dikkatimi çekmişti.
Öncelik sosyal hayatı yani.
Ambulans gördük mesela. Ee, onu da sormuştum ben. O da şöyleymiş. Ee, bizim burada ambulanslar sirenleri yaka yaka geçerler. Orada içerisinde hasta varsa sadece lambalarını yakıyorlarmış. Aşırı da acilse kornasını çalıyormuş. Onun haricinde sessizce ilerlerlermiş. Polis asla göremezsiniz ama her yerde polis var. İnsanları rahatsız etmemek için E, sivil dolaşıyorlarmış.
Evet. Mesela biz İtalya'da Milano'nun göbeğinde e, uzun namlulu silahlı e, şeyler gördük.
Ne kadar değişik bir şey. Evet, duruyorlardı.
Yani askerler, polis değil. Onlar askerdi mesela. Çok garibimize gitti yani mesela bizim. E, şaşırdık mesela ama Fransa'da hiç polis görmedik.
Bir de gittiğim, Fransa'da gittiğimiz yerler şeydi hep böyle Karadeniz gibi bol yeşillikli, çok güzel manzaralı, kanyonlu, çok hoş bir yerdi.
Evet, dağlık. Evet.
Onların videolarını da kısa kısa atarız zaten short video olarak.
Evet, bu arada şey e, yani Marsilya e, tarafından, Marsilya yani güneyden gelip mi Paris'ten gelip mi ne bir dere var.
Çekmiştik.
E, o dere şey ırmak dere gibi bir yer var. Hatta tekne Fransa Paris'e kadar gidiyormuş. Marsilya Valankontak tarafından çıkıp da.
Bizim bulunduğumuz yere Paris uzaktı bu arada.
Evet, uzaktı. Biz gitmedik de orasını size anlatmayayım. Şöyle bir durum var. Her yerde dere var arkadaşlar. Yani bizdeki dere gibi ama çok dere değil. Onlar mesela hep etraflarını örmüşler, güzelleştirmişler. Yani güzel.
Aa, şey vardı hatta belediye binasının fotoğrafını çekmiştim, onu da paylaşırız. E, şato, bildiğimiz şatoyu belediye binasına çevirmişler ve çok güzeldi gerçekten.
Bu arada e, Fransa'da çok şato var.
Ha bir de içecek içmiştik.
Ha, bir dakika hayatım. Fransa'da çok şato var ama şatonun sahipleri genelde İngilizmiş.
Evet. Ama İngilizce konuşmak
Gelip satın almışlar genelde. Yani bizim oradaki tanışlarımız e, öyle söyledi.
öyle söylediler.
Bir de abimin bir tane kayınçosu vardı. Şey, Gio. Gia. Gia diye bir çocuk. Yani o Fransız. Hani mesela o da Türkçe biliyor. O da öyle anlatmıştı.
Az, az Türkçe
Yani az Türkçe biliyor ama o da öyle anlattı. O şimdi hep oranın yerlisi olduğu için durumları falan biliyor. Yani bize öyle aktarmıştı. Biz de insanlardan duyduğumuz kadarıyla.
Sonra oraya kadar gittiğinizde onların sürekli tükettiği bir içecek var. Böyle sodalı meyve suyu. Bir de içine buz falan koyuyorlar. Değişik bir içecek.
Evet, çok güzel.
O çok güzel mesela. İlk buranın ne içmeliyiz dediğimizde bunu önermişlerdi. Kruvasanları efsane güzel. Bol tereyağlı. <laughs> Çok güzel. Tadı hala damağımda. Baget ekmekleri de böyle kalın. Bizim buradaki kadar ince baget ekmekleri yok. Ve onların normal fırın ekmeği bizim bildiğiniz halk ekmeği. Onların normal fırın ekmeği. Çok iyiydi. E, kebap. Ola, e, kebap var her yerde ama kebap değil. Yani onlar kebap diyor. Aslında o döner. Bizim dönerler orada kebap olmuş.
Ya Adana görmedik. Yani onlar dönere kebap diyorlar.
Ke- evet.
Bir de şöyle bir durum var. Ee, biz yani çok market var. Ama marketler öyle şey değil.
Bir peynir reyonları var. Aman tanrım yani.
Küçük marketler değil.
Aman tanrım.
Yani bizdeki metro gibi falan düşünün.
Bizi küçük markete götürmüşler. Devasaydı. Benim için çok büyük bir marketti onlar için. Bu orası küçük bir marketmiş.
Evet, bizdeki öyle üç M beş M Migros'lar gibi değil.
Ve onların e, var.
Daha büyük. Bu arada Carrefour Fransa'da BİM gibi falanmış. <laughs> Evet, BİM gibi bir şeymiş yani.
Aynen. Ve mesela bizi bizi götürdükleri yerde şey vardı. İçerisinde her şey var. Kuyumcusu var, giyimcisi var, marketi var. Bildiğiniz <laughs> A V M yani.
Bir kahvaltılık Reyonları var. Hiç abartmıyorum.
Uçtan uca komple peynir dolu.
Yani böyle yüz metre gidiyorsun, yüz metre geliyorsun. Öyle beş tane reyon düşünün yani.
Peynir, dolu peynir. Ha, kahvaltı kültürleri de o kadar olmamasına rağmen peynir çeşitleri aşırı fazlaydı yani.
Kültürleri de yok.
Orada yaşasam <laughs> her gün bir tanesinden alırım.
Öyle birkaç çeşit peynir yok. Yani hiç abartmıyorum. elli altmış çeşitten fazladır yani peynir çeşidi.
Aynen, bizim yanımıza aldığımız peynirler de çok lezzetliydi.
Evet, Hülya abla almıştı sağ olsun.
Yani evet. Güzeldi ya.
Sonra Marsilya'ya gittik arkadaşlar.
Fransa'nın
Ee, Marsilya'ya gittik. Marsilya da güzel bir şehir. Ee, hatta e, şey neydi onun adı? Nasıl söyleyeyim size? Şey, orada çok böyle ışıklı yani mesela şey, sokaklar dar ama insanlar yine mesela büyük şehir yani çok büyük şehir Marsilya, e, şey Fransa'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi ama insanlar yine çok şey kibar, hani birbirlerine yol veriyorlar falan. Biz İtalya'da nelerle karşılaştık? Oy. Yani önümüze atlayan mı, korna basıp şey yapan mı?
İtalya'yı geçelim hayatım. Çünkü onu artık bitirdik.
Heh.
İtalya evet çok memnun. Bir daha gider miyiz İtalya'ya? Roma tarafına, Pisa Kulesi'ne falan gitmemiştik. Bir oralar için tekrardan gidebiliriz. Onun haricinde de bir daha gitmeyiz zaten.
Evet.
İkinci gidişimiz son gidişimiz gibi bir şey olmuş olabilir.
Evet. Bir de şeye gittik. Nice'a, Cannes film festivallerinin olduğu bir şehir var. Cannes. Nice. Oraya gittik. Ee, akşamleyin öyle bir gezdik. Ee, s- çok güzel bir sahilleri var. Sahillerine park ettik. Karavana, başka karavancılar da vardı mesela orada. Orada konakladık. Hatta ufak bir video çektim. Ee, ben denize girdim. Hafif dedim açılayım. Orada Fransız bir e, kişi şey dedi. Yani bir şeyler söyledi. Pek anlamadım. Ondan sonra telefona gittim.
Çeviriden ilgilendim
Telefona gittim aldım hani ne diyor diye. Burada öyle açılma. Deniz e, burada riskli. Hani yani anladığım kadarıyla şey dedi.
demiş. <laughs>
Değişik hayvanlar var. Hani dikkat et. Biz burada sadece güneşleniyoruz. Denize girip çıkıp güneşleniyoruz. Hani öyle burada açılma falan dedi bize yani. Bana dedi daha doğrusu. Ben de korktum girmedim daha. <laughs> Zaten biraz da soğuktu.
Geneli de hep taşlık zaten. Yani küçük küçük taş var. Öyle kum, aynen kum yok değil yani.
Evet, kumsal yok. Ee, Monaco'ya girecektik. Yani Monaco biliyorsunuz kraliyet şehri mi öyle bir şey. İnternetten baktım ama şey yani e, girmek sıkıntı falan filan gibi bir şeyler dediler. Biz de girmedik.
Ya bol bol gezeceksiniz işte. Boş verin denizi. <laughs> Ona göre.
Oradan da zaten e, yola çıktık. İtalya tarafına doğru devam ettik. E, şey İtalya'da Genoa tarafından girdik. Yine Genoa'yla arabayla ufak bir gezdik. Sonra dediğimiz gibi Milano'ya gittik. Milano'ya gündüzün görelim diye. E, Fransa videomuz buraya kadar arkadaşlar.
Geri kalanları kısa kısa videolarla atacağız. Oradan izleyebilirsiniz, görebilirsiniz.
Evet.
Daha iyi olur.
Fransa'da bu arada gıda falan uygun. Bilginiz olsun. İtalya kadar falan pahalı değil. İtalya'da biraz fazla pahalı gördük. Ama şeyde öyle değil.
Fransa.
Fransa'da öyle değil. Yani Fransa'da bir yemek yemek, bir şeyler içmek.
Biz Fransa'nın hangi şey yerine gidip kalmıştık hayatım?
Nice'a gittik.
Hayır.
Nice.
Şeyler nerede oturuyordu?
Valon Kontak.
Oturduğu Heh, Albeni.
Aubena. Aubena'da oturuyordu bizim e, tanışlarımız.
Aynen. E, bu arada bahsettiğimiz mağara da Ardeş tarafında bölgesi.
Ardeş bölgesiymiş orası.
O tarafta. Oralara gidin. <laughs>
Yani gitmenizi tavsiye ederiz. Güzel şey. Biz Fransa'yı çok beğendik. Ama zamanımız çok fazla yoktu. Şimdi kısmet olursa Haziran'da tekrar gideceğiz Fransa'ya.
Evet. O zaman size ekmeklerini, farklı işte oranın e, market reyonlarını çekeriz. Oralar çok mutlaka görmeniz <laughs> gerekiyor.
Evet evet evet. Evet, Fransa'ya gideceğiz bu sene.
Evet.
Yani yine gideceğiz. İnşallah zamanı çok verirseler Fransa'dan da İspanya'ya falan da geçmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Yani bu seferki rotamız, biz güneyden gitmiştik. Bu sefer şeyden gideceğiz. Ee, buradan çıkacağız Bulgaristan, Sırbistan, e, Budapeşte. Budapeşte'den çıkacağız Bratislava, Viyana, Prag, o taraflara gideceğiz.
O şekilde gideceğiz işte.
Almanya'ya geçeceğiz. Almanya'dan e, şeye pardon ilk Almanya'dan İsviçre'ye geçeceğiz.
Fransa'ya.
Zürih, Basel o tarafları gezeceğiz. Oradan Alp Dağları'ndan aşağı ineceğiz. Ama bu sefer Alp Dağları'nın öbür tarafından. Paralı yoldan gitmeyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Zaten İsviçre'de gitmeyeceğim.
Bu arada Almanya'da ücret ödemiyormuşsunuz yollara.
Evet, bundan şimdi bizim bir e, şeyimiz, Seda'nın kuzeninin bir akrabası var. O geldi dün buraya. Onunla konuştuk. Dedik ki yol parası ödüyor muyuz?
Evet, bilgi aldık.
Yok, Almanya'da da yol parası yok. Çok sevindik buna.
Aynen.
<laughs> Almanya'ya çok çok gezebiliriz yani.
Evet.
Ee,
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kısa kısa videolarda buluşuruz.
evet, abone olmayı unutmayalım.
<laughs> Evet, kanalımıza abone olun lütfen.
Yani abone olursak şahane olur.
<laughs>
Kanalımıza abone olun. Videomuz buraya kadar. Bu ev